Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Buyurun lütfen. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamıyla başlayacağız. Önce hocamızı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle bir dinleyelim inşallah.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. حملته على الذين من قبلنا.
Cenab-ı Hak İslam'la müşerref olmanızı mübarek eylesin. Kardeşlerimizin arasına hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle birkaç hususu sizlerle paylaşayım. Az önce hocamızın okumuş olduğu ayet-i kerimeler Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesiydi. Bu ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak bize kendisini tanıtır. Bizler biliyor ve inanıyoruz ki Allah birdir, tektir, eşi, benzeri, ortağı, dengi yoktur.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
İlahe ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Şimdi hep beraber kelime-i şehadeti söyledik kardeşimiz. Biz La ilahe illallah Allahu ekber ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Rabbim mübarek eylesin. Şimdi birlikte salavat getirelim. Alihi ve sahbihi ve sellim. Hayatınızda yepyeni bir sayfa açtınız. Müminlerin arasına katıldınız. Kadar bütün peygamberlerin çağrısı olan İslam'a, kelime-i tevhide, Allah'ın birliğine iman ettiniz. Rabbim mübarek eylesin inşallah diyorum. İbaret değildir. Şunu hiç unutmayalım ki Allah'ın rızası gözetilerek dilimizden dökülen her söz, yine Allah'ın rızası gözetilerek elimizden Neyse inşallah. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Und angekommen, richtig.
Yani şimdi aynı böyle içinde bir da, insan Almanca taş söyle taş düşmüş gibi hissetti. Şimdi aynı serbest oldu. İçi çok iyi oldu. Nur, nur, nur yüzlü gibi oldu. Nur. Anlatmayı bilmiyorum ben işte ama. Weiter.
Başka sag ihm was.
Schönes Gefühl halt. Jetzt auch zum Islam zu gehören.
Zaten çoktan beri Müslüman olmak istedi. Hepsi, hiç kimse ona söylemedi. Kendi kendine yaptı bunu. Çünkü İslam çok güzel bir religion, dindir. Sag ihm was, dann rede ich.
Ja, was ich für Schüler oder was?
Ja, tabii.
Biz de çok mutlu olduk.
Güzel bir şey.
Bu ana biz de tanıklık etmenin mutluluğunu, bahtiyarlığını yaşadık.
Tercüme ederseniz hocamın söyledikleri.
Tabi İslam'ın nurunun bütün güzelliğinin kalplere, yüze ne kadar güzel yansıdığını, İslam'ın nurunun insanı ne kadar güzelleştirdiğini, ne kadar apayrı bir değer kattığını bugün bir kez daha görmüş olduk. Kardeşimiz kelime-i şehadet getirirken gözyaşları içerisinde bu kelime-i şehadeti getirdi.